Sen gitmedin mi hala?
Yarın ihaleye gireceğiz, hatırlıyorsun değil mi?
Hı hı. Ya Ceyda bu arada ben abime söz verdim. Hani sen gittiğin zaman buralara göz kulak olurum falan dedim de. Ya yarın da burada çalışsak olur mu? Uyar mı sana?
Olur, bana uyar. Ben de Zeynep'le ilgilenirim arada.
Ya bu arada bu maşa olarak kullanacağım adam vardı ya Rüstem. Çok işimize yarayacak.
Tamam. Ne yapacak mesela? Tam olarak nerede işimize yarayacak?
Sen bana hala güvenmiyorsun.
Güveniyorum. Ama senin bana güvendiğin kadar.
Benim güvenle ilgili bir sorunum yok. Hatta şöyle yapalım. Sen bana açık olduğun sürece ben sana güveneceğim.
Beni etkisiz hale getirip intikam planımı sabote etmediğin sürece ben de sana güveneceğim.
Anlaştık.